Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlere foreground, background ve e, color picker yani renk seçme aracını göstermeye çalışacağım. E, foreground ve background color'ları özellikle e, bizim en çok kullanacağımız renkler olacak. Çünkü e, bu bizim en hızlı ulaşabileceğimiz yerde e, sol taraftaki panelimizin alt kısmında yer alıyor. Gördüğünüz gibi siyah ve beyaz. Bu siyah ve beyaz Photoshop'un default, yani halihazırda bulunan e, ayarları, var, varsayılan renkleri. E, şöyle foreground'umuzun üstüne çıktık, çift tıkladığımızda gördüğünüz gibi Color Picker Foreground Color diyor. Yani bu ön rengimiz, önde bulunan rengimiz. E, şöyle istediğim gibi ben bunu değiştirebilirim. Şöyle cancel diyelim ve arkadaki resmimize tıkladığımız zaman da Color Picker Background Color diyor. Bu da e, arkadaki rengimiz. Bunu size şu şekilde anlatabilirim. Mesela buradan brush'ı alalım. Brush seçtiğimiz, hatta biraz büyütelim bunu. Şöyle büyüttüğümde ve boyamaya başladığımda gördüğünüz gibi e, siyah olarak, yani foreground color'la e, boyadığını görebilirsiniz. Bir de bunu silmeye çalışalım. Şu opasitesini arttırıp hardness'ını arttıralım. Gördüğünüz gibi silerken de bizim için background color'ı kullanıyor. E, yani foreground color boyarken kullandığımız renk, background color da e, silerken kullanabileceğimiz renk e, olacaktır. Şimdi şurada şöyle bir şey hatırlatmak istiyorum size. Biz bunu işte foreground, background color olarak da kullanabiliriz ama e, bunu bir kullanma şeklimiz daha var. Bu bizim yanımızdaki en yakın e, renk paletimiz. Şu şekilde gösterebilirim. Mesela buraya şöyle kırmızı koyalım. Onun altına da şöyle yeşil koyalım. Ben bunu kırmızıyla boyarken işte bir anda atıyorum şu, şu, şu tuşa basarak buradan böyle boyamaya devam edebilirim. Tekrar kırmızıya geçerim. Tekrar yeşile geçip boyayabilirim. Bunun bir kısa yolu var. Bu da X. X'e bastığımızda e, foreground color ile background color'ımızın yer değiştiğini görebilirsiniz. Ve eğer e, bu değişimi geri çevirmek ve varsayılana dönmek istersek de D tuşuna basarak e, bunu gerçekleştirebiliriz. Bu kısa yolları kullanabiliriz. Ben buradan File Revert diyorum. Yaptığımız işlemleri geri almak açısından. E, şimdi biraz Color Picker'ı inceleyelim. Foreground ve Background Color biraz kolay. E, ama Color Picker birazcık daha e, spesifik bir panel. E, şöyle istediğim gibi Color paneli, Color Picker panelimizi istediğimiz yere koyabiliriz. Şöyle ortada kalsın şimdilik. Şu sol tarafta görmüş olduğunuz bizim renk seçme aracımız. E, buradan rengimizin parlaklığını ve yoğunluğunu e, tercih edebiliriz. Buradan da diğer renkleri seçebiliriz. Bu aslında birazcık e, bir önceki derslerimizde gördüğümüz hue ve saturation'a benziyor. E, buradaki o e, hue'da size gösterdiğim, hue ve saturation'da gösterdiğim o e, color wheel yine burada var. Gördüğünüz gibi bu da e, bizim hue ayarımız. Şöyle köşeye doğru gittikçe e, saturation yani ye-, renk yoğunluğumuz artıyor. Tabi sola doğru geldikçe de renk yoğunluğumuz azalıyor. Yani bu saturation olmuş oluyor. E, koyulaşması ve açıklaşması da bu brightness anlamına geliyor. Bu yine Hue ve Saturation panelimizde yer alan bir ayardı. Onu da şu şekilde size tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi Hue, Saturation ve e, Lightness yazmış ama e, bizim Color Picker'ımızda bu Brightness olarak geçiyor. Yani B harfiyle tanımlanmış. Bildiğiniz üzere Lightness'ta da e, rengimizi açıyorduk veya e, rengimizi daha koyu hale getiriyorduk. Saturation'da rengimizi daha yoğun bir renk e, hale getirip ya da daha solgun bir renk haline getirebiliyorduk. Hue'dan da rengimizi değiştirebiliyorduk. Burada da aynı mantık mevcut. E, Hue, şu sağ tarafta olan panelimiz Hue. E, şu sol taraftaki, yani yukarıdan aşağı doğru hareket ettirmek bizim brightness'ımız, yani Hue panelimizdeki lightness. Şöyle sağdan sola hmm, götürmek de bizim saturation'ımız, yani renk yoğunluğumuzu ayarlayan e, taraf oluyor. Şimdi burada birçok seçenek var gördüğünüz gibi. E, şu an Hue seçili. Yani şu panelde Hue'yu göster diyoruz biz ona. Biz bunu istersek saturation yapabiliriz. Gördüğünüz gibi biz bu sefer ye-, renk yoğunluğumuzu buraya aldık. Biz istersek renk yo-, yoğunluğumuzu en üste getirip buradan, e, istediğimiz rengi ayarlayabiliriz. Hue önceden buradaydı. Şimdi buraya geçti. E, yani demek oluyor ki bu hue, bu da brightness olmuş oldu. Yani dikey olarak yukarı aşağı hareket ettirdiğimizde brightness, e, sağ ve sol hareket ettirdiğimiz, ettirdiğimizde de hue yerine geçmiş oldu. Onun altında da yine B harfi, yani brightness var. Brightness'a bastığımız zaman da atıyorum buradan bir maviyi seçtiğimizde mavinin, e, gördüğünüz gibi koyuluğunu veya açıklığını seçebiliyoruz. Buradan da rengimizin doygunluğunu istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bu H S B yazan yer bu işe yarıyor. Onun haricinde R G B'de bulunan Red, Green, Blue renklerimizi de seçebileceğimiz bir alan mevcut. Ee, şu an burada R G B'nin red kısmına giren, e, renkleri görüyorsunuz. E, G'ye bastığımızda yani green tarafına giren renkler bunlar. E, buradan da istediğimizi seçmemiz mümkün. Ben şöyle yine bunu H'de bırakıyorum çünkü en çok kullandığım bu, e, en kolayı da bu açıkçası. Çünkü şuradan herhangi bir mavi tonuna gelip buradan istediğiniz mavi tonunu seçmeniz, açıklarını koyularına rahatlıkla ulaşmanız mümkün. Şimdi burada bazı, e, uyarılar çıkıyor biz, e, Renkleri seçerken. Onları da size şu şekilde anlatmaya çalışayım. Mesela şöyle başka bir renk seçmeye çalışalım. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi, e, şu an iki tane uyarı var burada. Bu alttaki uyarı bize şunu anlatmaya çalışıyor. Bu seçtiğimiz renk bizim, e, web için güvenli bir renk değil diyor. E, yukarıdaki de bu renk C M Y K tarafından diyor seçilebilir bir renk değil. Yani baskıda, e, bu rengi rahatlıkla alamazsınız diyor. O yüzden, e, yani bizi uyarması, bu yönde bizi uyarması, e, gerçekten çok iyi bir şey. E, atıyorum biz bunu bu şekilde şöyle aydınlık bir mavi yapıp mavinin tonunu ayarladığımızda şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bu C M Y K'da var ancak web color'larda yine yok. Buradan Only Web Colors deyince zaten, e, sadece web için güvenli olan renkleri göster diyebiliriz Photoshop'a. E, böylelikle hem uyarılarımız çıkmaz hem de hem web için hem de, e, projemiz için uygun renkleri bul-, bulabiliriz. E, tabii bu renkleri seçmek tamamen size kalmış. Bunu, e, siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Özellikle baskıda, e, işinize yarayacak bir bilgidir bu. Şimdi atıyorum bunu sıfırlayalım. Şunu da yüz yapalım. Biz şu anda, e, yüzde yüz siyan, e, alıyoruz. Mesela bunun içerisine biraz siyah, e, koyduğumuzda da yüzde on az, şöyle yüzde elli koyduğumuzda birazcık daha koyu bir, e, cyan almış olduk. Bunun içerisine birazcık mor katalım, şöyle yüzde otuz, da bu da yüzde yetmiş olsun. Yellow, bir de yüzde seksen yellow. Bunu düşürelim biraz, yüzde ona, magenta'yı da yüzde ona düşürelim. Gördüğünüz gibi şöyle açık yeşil bir renk almış olduk. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu oranlar sayesinde biz, e, baskı yaparken sadece bu oranları kullanarak bu rengi elde edebiliyormuşuz. E, böylelikle <clears throat> bu renk bizim için güvenli ve C M Y K'da kullanılabilir bir renk olmuş oldu. Bu isterseniz R G B'yi şöyle göstereyim. Mesela Red'e iki yüz elli beş yazalım. Green'e sıfır. Buraya da sıfır yazalım. Şu anda R G B'nin en koyu, en net, e, kırmızısını görebiliyorsunuz. E, bu kırmızı gördüğünüz üzere C M Y K'da yok. Öyle diyor. Diyor ki, e, Uyarı veriyor bize. Bu renk diyor C M Y K'da olmadığı için dikkatli olun diyor. Onun haricinde bütün bu panellerin dışında bir de burada bizim web için renk kodlarımız var. Bu atıyorum bir rengi şöyle Only Web Colors yapalım. Only Web Colors yaptığımızda şuradan rengi seçtiğimizde gördüğünüz gibi C üç bin üç yüz otuz üç, yani şuradan beyazı seçtiğimizde F F F F olarak e, web color'larımız var. Bu sayede de biz e, herhangi bir C S S yazarken veya H T M L'e, H T M L'ye bir renk tanımlaması yaparken e, bu kodları kullanmamız mümkün. E, bu dersimizde renk seçimlerini, color picker'ı, foreground ve background color'ları öğrendik. E, bunlar tabii ki ileride çok işimize yarayacak derslerden bir tanesi, çünkü biz bir şey yaparken, bir şey boyarken veya e, herhangi dijital bir şey tasarlarken, mesela bu bir kartvizit olabilir, ne bileyim e, bir banner olabilir, herhangi bir şey tasarlarken renk uyumuna çok dikkat etmemiz gerekecek. Ve böylelikle biz e, renk seçimlerini doğru yapmamız gerekecek. E, bunları öğrendik. Onun haricinde size göstermek istediğim son bir şey daha var. O da e, şöyle resmin dışına çıktığımda gördüğünüz gibi e, cursor'ım değişiyor. Biz buna eyedropper diyoruz. Biz bu eyedropper'ı e, herhangi bir renk seçiminde de kullanabiliriz. Mesela şuradan yavru ağzını seçtiğimizde gördüğünüz gibi buradan e, yavru ağzını seçmiş olduk. Bu tabi e, C M Y K'da elde edilebilen bir renk ama e, web'de bir güvenli e, renk olmadığı söylüyor Photoshop bize. E, ancak biz bunu istersek kullanabiliriz. Şöyle sarıya basalım. Hatta daha sarı. Ne bileyim yeşil. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde de renklerimizi seçebiliyoruz. Bu dersimizde renk seçimini, foreground color, background color'ı ve e, bununla ilintili panelimizi görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde de e, yine renkler üzerinden devam edip renk paletlerini e, düzenlemeyi ve bunları kullanımını öğreneceğiz.